Herkese merhabalar. Hareketli görüntülerde kadrajın, yani çerçevenin içindeki nesneler kadar o kadrajı oluşturan kamera da büyük bir öneme sahiptir. Bunun temel nedeni çerçevenin de tıpkı içindeki nesneler gibi hareket edebilmesidir. Çerçeve içindeki nesnelerin hareketinin görüntüye kattığı anlama ek olarak kameranın hareketi de bu anlamı vurgulayacak ve güçlendirecektir. Bu dersimizde gerçek hayatta fiziksel bir kameranın yaptığı sekiz temel hareketin After Effects'te sanal kamera ve üç boyutlu katmanlar kullanarak yeniden canlandırılmasını inceleyeceğiz. Öncelikle After Effects'te şekil katmanlarıyla basit bir kompozisyon oluşturalım. Bu kompozisyondaki katmanları küp sembolüne tıklayarak üç boyutlu hale getirelim. Bunu yaptığımızda X ve Y eksenlerine bir Z, yani derinlik ekseni eklendiğini hemen fark edebiliriz. Şimdi üç boyutlu katmanları görmesi için sahnemize Layer menüsünden bir kamera ekleyelim. Açılan pencerede sahneye eklediğimiz kameranın temel özelliklerini görmemiz mümkün. Burada önemli olan sahneye eklediğimiz kameranın tipi, yani One Node veya Two Node kamera olması. Bunun nedenini birazdan açıklayacağım ama şimdilik One Node kamera ekleyerek devam edelim. Yalnız katmanların Z derinliğinde yerleşimini daha iyi görmek için View sekmesinden Two Views Horizontal seçtikten sonra soldaki pencerenin üzerine tıklayıp Camera One seçelim. Sağdaki pencerenin üzerine tıklayarak Top View, yani üst görünüm seçelim. Sahnenin görünümünü büyütüp küçültmek için farenin tekerini ya da sol taraftaki büyütme yüzdesi sekmesini kullanabiliriz. Ayrıca boşluk tuşuna basılı tutarken fare imlecini kaydırdığımızda sahneyi de kaydırabiliriz. Yandaki katmanları Z ekseninde belli bir oranda kaydırarak ortadaki şekilden uzaklaştıralım. Böylelikle ilk sahnemizi hazırlamış olduk. Kameranın sekiz temel hareketinden ilki olan pan, kameranın sabit pozisyondayken sağa veya sola dönmesi demektir. Hazırlamış olduğum kompozisyonda kameranın rotasyon değeri için klavyede R tuşuna basarak bu değerleri görebilir ve hatta yeni anahtar kareler ekleyebiliriz. Bu hareket kompozisyonda göründüğü gibi Y ekseninde gerçekleşmektedir. Dikkat ederseniz kameraya pan hareketi vermemizle birlikte sahnedeki şekiller sağa sola doğru hareket ettiler. Yani onları ayrı ayrı anahtar kare tanımlamadan aynı anda hareket ettirmiş olduk. İkinci temel hareketimiz olan tilt, tıpkı panda olduğu gibi yine kameranın sabit pozisyondayken yukarı ve aşağı dönmesi demektir. Hazırlamış olduğum kompozisyonda kameranın rotasyon değeri için tekrar R tuşuna basarak bu değerleri görebilir ve hatta yeni anahtar kareler ekleyebiliriz. Bu hareket kompozisyonda göründüğü gibi X ekseninde gerçekleşmektedir. Üçüncü temel hareketimiz olan pedestal, kameranın yukarı ve aşağı hareket etmesi demektir. Hazırlamış olduğum kompozisyonda kameranın pozisyon değeri için klavyede P tuşuna basarak bu değerleri görebilir veya hatta yeni anahtar kareler ekleyebiliriz. Bu hareket kompozisyonda göründüğü gibi Y ekseninde gerçekleşmektedir. Yine dikkat ederseniz kameraya pedestal hareketi vermemizle birlikte sahnedeki şekiller yukarı ve aşağı doğru hareket ettiler. Fakat ortadaki kırmızı şekil diğerlerine göre daha yukarı ve aşağı gitti. Bunun nedeni kamera ve üç boyutlu katmanlar kullanarak yakındaki nesnelerin hızlı, uzaktaki nesnelerin daha yavaş hareket ettiği bir perspektif algısı oluşturduk.
Dördüncü temel hareketimiz olan dolly, kameranın sağa sola hareket etmesi demektir. Hazırlamış olduğum kompozisyonda kameranın pozisyon değeri için klavyede P tuşuna basarak bu değerleri görebilir ve hatta yeni anahtar kareler ekleyebiliriz. Bu hareket kompozisyonda göründüğü gibi X ekseninde gerçekleşmektedir. Beşinci temel hareketimiz olan tracking, kameranın ileri geri hareket etmesi demektir. Hazırlamış olduğum kompozisyonda kameranın pozisyon değeri için klavyede P tuşuna basarak bu değerleri görebilir ve hatta yeni kareler ekleyebiliriz. Bu hareket kompozisyonda göründüğü gibi Z ekseninde gerçekleşmektedir. Altıncı temel hareketimiz olan arc, adından da anlaşılacağı gibi kameranın bir kavis çizmesi anlamına gelmektedir. Yani aynı anda hem pozisyon hem de rotasyon değerleri değişmektedir. İşte burada kamera tipi devreye giriyor. Hatırlarsanız dersin başında kamera tipi seçerken One Node kamera ile başlamıştık. İşte arc hareketini yapabilmek için kamerayı Two Node olarak yeniden tanımlamamız gerekiyor. Bunun için kompozisyonda kamera katmanı çift tıklayarak açılan pencereden kamera tipini kolayca değiştirebiliriz. Daha sonra yukarıdaki menüden veya C tuşuna basarak Orbit kamerayı seçiyoruz. Sahne üzerinde fare imlecini basılı tutarak kaydırdığımızda sahnedeki nesnelere bakış açımızı değiştirdiğimizi görebiliriz. Burada hem Point of Interest hem de Position değerleri için anahtar kare oluşturduğumuza dikkat edelim. Yedinci temel hareket olan Rack Focus, bir kameranın odaklandığı bölgenin değişmesi anlamına gelmektedir. Yani kamerayı kaydırmadan veya döndürmeden de hareket sağlayarak görüntüde yeni alanları oluşturabiliyoruz. Bunun için kamera katmanın yanında bulunan üçgene tıklayarak Camera Options sekmesini açalım. Burada Depth of Field, alan derinliği, yani kameranın net gösterdiği alan belirtilirken Focus Distance da bu netliğin nerede başladığını belirtiyor. Her zaman olduğu gibi bu değerleri de anahtar kare uygulayarak canlandırma yapabiliriz. Son olarak sekizinci temel hareket olan Zoom ile yine aynı menüden kamerayı hareket ettirmeden sahnedeki nesnelere yaklaşabilir ya da uzaklaşabiliriz. İşte sekiz temel kamera hareketini After Effects ile çok basit ve hızlı biçimde gerçekleştirmeyi hep birlikte gördük. İşin en güzel tarafı gerçek hayatta çok pahalı ve hassas olan bu kameralar yerine After Effects'te istediğimiz özelliklerde ve sonsuz sayıda kamerayı gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Tabii ki temel kuralları asla unutmadan. Yeni bir derste görüşmek üzere.